Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Söz verdiğim gibi Polkastarter'da yüksek potansiyelli I C O'larla karşınızdayım. Biliyorsunuz bu üçüncü serinin yani üçüncü videosu. Daha önce birinci videomuz oldu, ikinci videomuz oldu. Onu önceki günlerde yayınladık. Onları da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bugün de üçüncü videomuzla yani I C O'lara katılmayla karşınızdayız. Birinci videomuz neydi? Birinci videomuz ilk başta Polkastarter nedir, nasıl I C O'lar vardır, e, nasıl bir platformdur, neden önemlidir buna değinmiştik. İkinci videoda nasıl Pols token alırız? Çünkü bize Polkastarter diyor ki iki yüz elli Pols token tutarsanız e, I C O'lara katılabilirsiniz. Daha sonra bunu nasıl, nereden aldığımıza, nasıl MetaMask cüzdanımıza attığımıza ve onu nasıl Polkastarter'a bağladığımızı gösterdik. Bugünkü videoda da hangi I C O'lara katılıyoruz, nasıl katılıyoruz, whitelist nedir, nasıl whitelistlere katılıyoruz onları adım adım göstereceğim arkadaşlar. Bugün üç tane I C O'ya katılacağız. Paralink, Dotmoovs ve Stratos adlı üç tane I C O'ya katılacağız. Bunlar yüksek potansiyel yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte yüz x potansiyel. Şimdi, e, yavaştan siz de hazırsanız videoya geçeceğiz. Ama klasik hatırlatmamı yapayım. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz videoyu likelayabilir ve kanalımı hala takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Videoya başlamadan önce katıla gelmiş arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Bize destek olmuş arkadaşlara. Boray Sarıca, Volkan Doruk, Emrah Zengin, Yiğit Kalyoncu, Zor Adam, Umut Karahan ve Mustafa Cengiz'e teşekkür edelim. Katıla gelen arkadaşlarımıza kanalımıza destek olmak için. Ne demiştik? Polkastarter bizim bu son üç günkü konumuz. Neden? Çünkü hem Gate nokta i o'ya baktık, CoinList'e baktık, birçok platforma baktık ve arkadaşlar dedi ki hocam bize yeni ön satış I C O yapılacak platformlar anlatır mısınız? O nedenle Polkastarter'ı anlatıyorum. Önümüzdeki günlerde D A O Maker'a da, e, adım atacağız. Biliyorsunuz DuckDAO da vardı. Bunları adım adım konuşacağız. Şimdi bahsettiğim iki tane video vardı. Birinci serinin birinci videosu Polkastarter yüksek getirili I C O'lar kullanım serisi bir. İkincisi de Polkastarter nasıl kullanılır kullanım serisi iki. E, birinci videoyu arkadaşlar sağ üstte bırakıyorum. Kanala gidip bulmaya üşenirseniz sağ üstte birinci videoyu bırakıyorum. Ve bir iki saniye sonra da ikinci videoyu bırakacağım yine sağ üstte. Evet, şu an sağ üstte ikinci videoyu bıraktım. Böylece siz de, e, direkt tıklayarak izleyebilirsiniz. E, hepinize önerim mutlaka bu videodan önce biri izlemeniz, daha sonra iki izlemeniz, daha sonra üç izlemeniz ki kopukluk olmasın. Çünkü her video birbiriyle bağlantılı. Bunu biliyorsunuz, bu seriyi bir video yapmadım, seri yaptım. Onun nedeni de çok uzun video olmasından dolayıydı arkadaşlar. Gidip otuz kırk dakikalık video yapmak yerine üçe böldüm ki hem daha kolay sindirimi gerçekleşsin diye. Şimdi bugün Polkastarter'a gittik. Ne var arkadaşlar? Nifi var, Drops var, Paralink var, Dotmoovs var, Kere Network ve Stratos var. Şimdi bunların hangisine katılacağız, nasıl katılacağız onlara bakacağız. Biliyorsunuz dün baktığımızda Ethermoon vardı ama Ethermoon'un whitelist'i geçmiş. Ee, yani o nedenle bugün katılamıyoruz ve bu şekilde önümüze Ethermoon, e, çıktı arkadaşlar.
Ethereum'un da whitelist'i, yani bu beyaz bir liste dedikleri arkadaşlar, buraya bildiğin gidip kayıt olmanız gerekiyor. Ve bu kayıt olduktan sonra da bir çekiliş yapıyorlar ve bu çekilişten size çıkarsa siz gelip katılabiliyorsunuz. Ve bu çekiliş çıkarsa da size maille bilgilendirme yapıyorlar. Yani e, gidip de sürekli siteye girip kontrol etmenize gerek yok. Ethereum'un whitelist'ini kaçırmışız. üç dört gün önce kapanmış. Bu şekilde belirtelim. Girdiğimde de evet, burada normalde ben buna whitelist'e hak kazansaydım buraya join pool dediğimde tıkladığımda girebilecektim ama benim böyle bir yetkim yok çünkü whitelist'e başvurmadım. O nedenle seçilmedi. E, Ethereum'un da ne zaman geçtiğine baktım. Ethereum'un sayfasına girdiğimde evet, burada on beş Mayıs'ta ne diyor? The time has come trainers, our community whitelist is officially closing demiş. Yani e, whitelist'i kapatmışlar on beş Mayıs'ta. Bu şekilde de takip edebiliriz aslında Twitter sayfalarından da. Şimdi o zaman okey, o geçti. Şimdi ne yapıyoruz? Nelere bakıyoruz? E, Nifty'ye baktım. Drops'a baktım ama onların da geçmiş arkadaşlar. E, Twitter'dan takip ettim. Onların da zamanı geçmiş. O zaman Paralink'e baktım. Paralink'te ne diyor burada? Pols tutmanız gerekiyor diyor. Maksimum alokasyon, yani ne kadar alabileceğimiz belli değil. Minimum sıfır tabii ki. Ve e, ekipte üç yüz bin dolarlık yatırım almak istiyor olarak e, düşünüyoruz. Şimdi Paralink'e baktım ben. Paralink'in sitesine girdiğimde evet, Polkadot'un desteklediğini bahsediyor bu şekilde. Multi-chain Oracle Platform. Çoklu zincirli Oracle platform olarak kendilerini açıklamışlar bir e, DeFi projesi. Ve e, whitelist'ine bastım arkadaşlar. Buradan geldim, Twitter'ını buldum. Daha sonra whitelist linkine girdim. Böyle e, Google Docs şeklinde. Burada gördüğünüz gibi Paralink Network Whitelisting Form for Polkastarter I D O. Biliyorsunuz bunlar I C O değil I D O çünkü Initial Coin Offering değil yani I C O. Bu da Initial D E X Offering. Onun mantığı da decentralized bir borsada oluyor olmasından dolayı. Yani siz coin ön satış gibi düşünebilirsiniz. Hepsi birbiriyle benzer aslında. Ve burada e, bütün şeyleri koymuş. İşte Paralink Network'ün web sitesi, Telegram'ı, Telegram announcement'ı hepsini açıklamış bu şekilde. Demiş ki e, I D O'da yirmi dört Mayıs pazartesi e, yer alacak. Bu şekilde belirtmiş. Şimdi teker teker bakıyorum neler istiyor diye. Twitter profillerinizin linkini istiyor. Daha sonra Telegram isminizi istiyor. Daha sonra işte B E P yirmi wallet adresinizi istiyor. Onu gidip yazıyorsunuz. Daha sonra sizden istediği şeyler var. İşte Paralink'i Twitter'dan takip ediyor musunuz? Telegram'ına katıldınız mı? Ve benzeri şeyler soruyor. Daha sonra onları yapıyorsunuz, tikliyorsunuz. Tiki attıktan sonra en son diyorsunuz ki okudum, anladım ve kabul ediyorum diyorsunuz. Daha sonra göndere bastığınızda diyor ki evet, Paralink Network Whitelisting Form için e, başarılı kaydınız alındı. Bu şekilde belirtiyor. Şimdi bunu gördüğünüz gibi tik koydum. Nif ile Drops'a kaçırdık ama Paralink'e tikimizi koyduk. Paralink'i yaptık. Şimdi sırada Dotmoves var. Dotmoves'ta hepimizin bildiği Quaresma'yı koymuş e, ekrana. Quaresma var. Gördüğünüz gibi spor bir N F T. Ne demiş? E, Moves'larla N F T kazan e, tarzında açıklamışlar. Dot Moves. Evet, bu şekilde burada projenin e, ne olduğu, token'ı, white paper'ı, her kazandığınız maçta, her kazandığınız e, zaferde N F T ve Move kazan diye açıklamışlar. A I based bir algoritma, algoritma olduğu da belirtilmiş. A I based ne demek? Artificial Intelligence arkadaşlar. Yani yapay zeka bazlı bir algoritma ile birlikte bir oyun e, yapmışlar arkadaşlar, bir teknoloji. Bu da bunun token'ı e, Moves arkadaşlar. Burada whitelist registration direkt burada önümüze çıktı. Yani gidip de Twitter'a girmemize e, gerek kalmadı. Buradan whitelist registration tıkladığımızda e, ne diyor? Join our whitelist, yani whitelist'imize katıl diyor. E, başla diyor. Sadece iki dakika alıyor diyor. Evet, bastım ben de. Burada arkadaşlar gene isminiz, soy isminiz, işte e, e, e-mail falan filan dolduruyor. Onları atladım. Burada birkaç tane enteresan soru soruyor. İşte bize bilginizi gösterin diyor. Moves nedir diyor. Ben burada A'yı işaretledim. Biz ne işte başka sorular da soruyor arkadaşlar. Daha sonrasında diyor ki e, update almak istiyormuşum Dotmoves'tan, ona da kabul ettim ve submit'e bastım yani. Bu şekilde o da dedi ki işte bize bu e, journey'de katıldığınız için, yani bize bu yolculukta katıldığınız için teşekkür ederiz dedi. Bu şekilde de ikinci whitelist'imize de e, kayıt olmuş olduk. Dotmoves'a da check'imizi attık ve geldik Kere Network'e. Kere Network biliyorsunuz yüksek potansiyelli projeden bir tanesi. E, ICO Drops'ta oldukça yüksek interest seviyesi, yani oldukça yüksek ilgi alaka olduğu belirtiliyor. Şimdi bakalım Kere Network'e nasıl whitelist'e gireceğiz. Burada access kısmı private diyor arkadaşlar. Orada bir soru işareti var. Bakalım o private kısmını nasıl çözeceğiz. Maximum allocation bin dolar, gayet güzel. Yani girdik mi e, alacağımıza değecek arkadaşlar. Ve e, ekipte beş yüz bin dolarlık bir yatırım peşinde gibi düşünebiliriz. Gördüğünüz gibi burada da sekiz güne açılacağından bahsetmiş. Şimdi Kere Network'e girdim arkadaşlar. Kere Network'ün sitesinde ne diyor? Decentralized Data, yani merkeziyetsiz bir data, finans, cloud e, programı diyor. Şirketler için data ve finans saklama alanı sunuyor diyelim. Aynı zamanda merkeziyetsiz olduğundan da e, bahsetmiş. Buraya direkt daha fazla e, infoya tıkladığımızda, daha fazla bilgiye tıkladığımızda da bizim önümüzü zaten diyor ki hemen sizi e, Telegram kanalına gönderiyor. Ben Telegram kanalına girdim, okudum. kırk üç bin tane subscriber varmış Telegram kanalında. Telegram kanalına girdim, okudum. Çok bir bilgi göremedim. Bunun nedeni de e, çok açıklamamışlar. Yani Polkastarter Offering ile ilgili gördüğünüz gibi Concerning Polkastarter Offering diyor. Yani daha bilgiler yok. Birkaç hala pürüzleri hallediyoruz Polkastarter ekibiyle diyor. O nedenle ben de e, çok bilgi edinemedim. Bakalım e, whitelist'i ne zaman açılacak, onu da takip ediyorum. Hem şey yaptım, ne o, e, newsletter'lara subscribe oldum. Oradan da bir bilgi geleceğini düşünüyorum. Evet, Kere Network'ü soru işareti koyuyorum. Çünkü Kere Network'e arkadaşlar katılamadık. Onun için soru işareti koydum. Ama Kere Network'e katıldığımda da onu da bir videoyla sizle paylaşacağım. Yani en kötü Twitter'dan bir postla paylaşırım. E, Twitter hesabında takip etmiyorsanız Expert Kripto olarak beni Twitter hesabında bulabilirsiniz. Ayrıca bu videonun aşağısına da e, linki, sosyal medya hesaplarımın linkini koyuyorum. Oradan da gelip e, Twitter'dan beni takip edebilirsiniz diyelim. Ve Stratos'a geldik. Stratos da aynı şekilde diyor ki on güne satış başlayacak. Access Pulse tutarak, yani Pulse token tutarak maximum allocation'ı to be announced, daha belli değil. Total raise, yani ne kadar yatırım almak istedikleri de daha sonra e, haber verilecek şeklinde belirtmişler. Stratos'un da sitesine girdim, gene inceledim nedir ne değildir. Bu da data ile ilgili e, bir e, proje, bir teknoloji. Stratos Network'ün Twitter'ına baktığımda burada gayet güzel açıklamışlar.
Demişler ki Polkastarter'da şu an canlı bir şekilde görebilirsiniz whitelist'i, gidip katılabilirsiniz. Whitelist on yedi Mayıs'ta başlıyor, yirmi iki Mayıs'ta kapanıyor ve I D O date yani coin ön satışta yirmi sekiz Mayıs olarak belirtilmiş. Ben zaten bunu çok güzel basit bir şekilde paylaştıkları için gidip bugün kendi Twitter hesabımdan yani Expert Kripto Twitter hesabımdan da e, repost ettim ki herkes görsün, takipçiler de isteyen girip katılsın diye. Burada gayet güzel bir şekilde whitelist açık şeklinde belirtilmiş ve buradan detaylarına baktığımızda yirmi sekiz Mayıs'ta başlayacağını belirtmişler. bir milyon Stos token satacağından bahsetmişler ve public sale yani şu anki satışın sıfır nokta üç dolar olacağından bahsetmiş. Yani bir Stos token'a sıfır nokta üç dolar veriyoruz. üç yüz bin dolar da yatırım almak istediklerinden bahsetmişler. Ve demişler ki buraya katılacak insanların en az iki yüz elli Pols token tutmaları gerekiyor diye belirtmişler. Ve burada yapmak istedikleri şey, yani yapmanızı istediği şey Stratos'u Twitter'da takip etmeniz, Polkastarter'ı Twitter'da takip etmeniz, Stratos'un Telegram grubuna ve Stratos'un e, duyuru Telegram grubuna katılmanız ve daha sonra e, benim de bugün Twitter'dan paylaştığım e, tweet'i retweetlemenizi istemişler. Onun üstüne e, bir tane Medium diye bir haber kanalı var. Oradan da Stratos'u takibe almanızı istemişler ve daha sonra whitelist formunu doldurmanızı istemişler. Şimdi whitelist formunu doldurdum ben. Böyle bir şey karşılıyor sizi. Çok basit bir şekilde gene Google Doc, Twitter adresini, Telegram adresini hepsini görebiliyorsunuz. Ve bu şekilde de arkadaşlar aslında Stratos'a katılmış oldum. Yani buradaki amacım aslında, hocam diyeceksiniz her şeye katıldınız, hani detaylı incelemedik bunları. Ben ilk başta hepsine katılayım arkadaşlar. Çünkü zaten kurayla çıkacak. Çıkarsa zaten üç dört gün vaktimiz oluyor. O üç dört gün vakitte girip bakarız, inceleriz ama yani yüzde doksan, yüzde seksen benim gördüğüm buradaki projeler minimum on beş yirmi iki, yirmi x yapıyor. Hemen çıktığından bir iki hafta sonra. Yani Polkastarter öyle önüne gelen herkesi almıyor, e, I D O bu ön satış platformuna. Ondan zaten Polkastarter eskiden üç bin Pols istiyordu arkadaşlar. Yani yeni yaptı iki yüz elli Pols. Eskiden üç bin Pols tutmanızı istiyordu. O da on on iki bin dolardı. Yani on iki bin doları koyun diyordu. Anca o zaman sizi kurraya alırım diyordu. Yani, e, o nedenle buraya gelen projeler tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama oldukça pro-, e, yüksek profilli projeler. Yani bunların hepsi çıksa bana ben hepsine girerim. Öyle diyeyim size. Hepsine girerim, alırım hepsini. Daha sonra işte ortalama on on beş kat yapar. E, hadi bazıları beş kat yapsın. Ortalaması on on beş kata da gelir. Giderim satarım. E, hepsine beş yüz dolar girseniz zaten altı tane üç bin dolar, on kat yapsa otuz bin dolar para yapar. O şekilde yani ben Polkastarter'a gerçekten inanıyorum. Videoda detaylı bir şekilde açıklamak istedim ama kafanıza takılan şeyler olursa yine videonun altına yazabilirsiniz. Polkastarter'la, işte diğer coin ön satışlarıyla, e, nasıl yapılmasıyla ilgili Bunlarla ilgili tüm sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz diyelim. Ee, hemen arkadaşlar unutmadan hatırlatayım. Önceki günkü birinci video ve ikinci videoyu mutlaka izleyin ki bu üç video birbirine bağlı ki hiçbir boşluk kalmasın. Birinci videoyu iki gün önce koymuştum. İkinci videoyu dün koydum. Üçüncü ve son videoyu da bugün koyuyorum. Polkastarter kullanım serisi adlı videoları izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımı lütfen takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.